Bana hem çocukluğumu hatırlatan hem de çok sevdiğim bir tarif paylaşacağım. Fasulye diblesi, diğer adıyla fasulyeli pilav. Bütün malzemeleri taze direkten sipariş ettim. Sebzeleri üreticisini şeffafça görebildiğim yerel üreticilerden seçtim. Paketim tam vaktinde özenli bir şekilde ulaştı. Önce meyve soyacağıyla fasulyelerin kılçıklarını ve uçlarını ayıklayıp ufak ufak doğradım. Ayrı bir kasede rendelenmiş domates, sarımsak ve tuzu karıştırdım. Soğanı doğrayıp tencereye aldım. Biraz tuz ve zeytinyağı ile soteledim. Fasulyeyi ilave edip kapağı kapalı kısık ateşte kendi suyuyla pişirdim. Yumuşayınca domates sosu ekledim ve her aşamada malzemeye göre biraz tuz ve zeytinyağı ilave ettim. Yine kapağı kapalı suyunu çekene kadar pişirdim.
Yine
Böyle yavaş yavaş kendi suyuyla pişen her sebze çok daha lezzetli oluyor bence. Pirinç ve suyu da ilave edip pişmeye bıraktım. Benim favorim dibleyi soğuk yemek. O yüzden güzelce dinlendirdim. Hatta buzdolabına girince ertesi gün çok daha güzel oluyor.
Üzerine
Üzerine şöyle hafif dereotu serptim. O kadar lezzetli oldu ki zeytinyağlı fasulye ile tabaktaki pilavı birleştirenler beni anlayacak.
Nefis bir şey.